Evet, on on suçlunuz yine online. Bu aralar bu kanalda pek sık podcast paylaşamıyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi animasyonlara biraz yoğunlaştığım için yoruluyorum, gözüm yoruluyor. Her gün paylaşmaktansa iki günde bire falan düşmeye <laughs> başladı. Ama onun da çaresi var. Düzelteceğim onu da, rahat olun. Bugünün konusu <laughs> yine Jahrein, yine Jahrein. Geçen yine Jahrein'le alakalı bir podcast yaptığımda drama işini övdüğümde bunu bir hakaret olarak algılayan tayfa olmuş. O öyle bir şey değil. Medya işinde ön plana çıkabilmek demek bir yetenek işidir. Bunu çok fazla hakaret olarak yorumlayan olmuş ve sonrasında bana hakaretler dönmüş. Vibio Jahrein'le alakalı bir video paylaşıyor. Yer yer gömüp yer yer övse de bir tane saçmalığı göze çarpıyor. Jahrein'in küfür etmelerinden kaynaklı şunu diyor. Tecavüz tehdidi. Yok. Küfrün genel olarak olayına ilerleyen dakikalarda değinirim. Üzerine konuşulabilecek bir konu. Ama ondan öncesinde bu Vibio'ya ne oldu? Sattılar mı oğlum bu Vibio'yu, ne yaptılar? Çünkü ağır bir ikiyüzlülük var. Burada böyle bir duyar kasıyorsun. Daha bir ay önce Yılmaz Güney videosu paylaşıyorsun. Kız arkadaşını arabayla ezen adama güzellemeler yapıyorsun. O da böyle tutkuluydu diyorsun. on altı yaşındaki bir kızı taciz ederek, baskılayarak evlenen bir adam ama bunlara sorunca bayağı tutkulu oluyor. Sunucu kızın bu konuyla alakasının olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimal Kadıköy'de takılıp mahoları görüyor. Maholardan etkileniyor. Buradaki maho P K K sempatizanı maho. Kadıköy'de takılan arkadaşlar bilir. P K K asla silah sıkmaz. Sivillere saldırmaz. Çiçek böcektir P K K. Oralarda öyle bir atmosfer hakim ya. Yılmaz Güney kısmı da buradan geliyor işte. O ideolojinin sanatçısı olduğu için yaptığı kötü eylemlerin üzerine örtmeye çok meyilli oluyorlar. Daha önce de bahsettiğim gibi herhangi bir izme körü körüne bağlandığında o izmin içindeki insanların kötü yönlerini de gizlemeye meylediyorsun. Bu her şey olabilir. O yüzden mümkün mertebe kendimi herhangi bir görüşün içinde barındırmamaya çalışırım. Cinsiyet eşitliğini savunurum ama kendime asla feminist demem. Çünkü dediğinde bu sefer kadını yüceltmeye başlarsın. Kadın beyanı esastır demeye başlarsın. Orada büyük sıkıntılar olur. Onun altını çok güzel doldururlar. Bu detayları çok çok açmama gerek yok. Herhangi bir izimde aynı olayı söyleyebilirim. Genelde bir görüşün iyi yanlarını benimsemeye çalışırım. O kadar. Bunlar da işte Yılmaz Güney gibi bir katili, bir şiddet manyağını sevgi kelebeği olarak göstermeye çalışıyorlar. Yemezler. Neyse ki Erlik sağ olsun detaylı bir şekilde açıkladıktan sonra Yılmaz Güney'in kim olduğunu Vibio'nun video kaldırıldı. Gelelim küfür olayına. Küfür etmek tehdit etmek değildir. Bu konuda çok fazla kafa karışıklığı oluşuyor millette. Aslında birçok yönden ele alabileceğim bir konudur küfür etmek. Ben de çok çok küfür eden bir insanımdır. Çok çok deyince de böyle her cümlesi küfürle başlayan insanmış gibi bir şey <laughs> gelmesin aklınıza. Sinirlendiğim anda küfür basarım. Keyfim yerindeyken küfür basarım. Şok etkisi olur, orada küfür basarım. Bu onu yapacağım anlamına gelmiyor. Bu deşarjdır ve çeşit çeşit küfür tipleri vardır. Bazıları küfür etmiyor.
Tehdit ediyor. Aynı kelimelerle ve bunu görüp diğer küfürlere de bakıp aa sen tehdit ediyorsun diyemezsin. Jahrein seyircilerine küfrediyormuş, seyircilerine tecavüz tehdidinde bulunuyormuş. Aynen öyle biri zaten Jahrein. yüzde yüz öyle biri. Sinir bozucular ya. Buradan küfrü savunduğum veya karşısında olduğum anlamı çıkarmayın. İnsan küfredebilir. Samimi olduğu kişiye küfredebilir. Tanımadığım biri bana küfrediyorsa ben ona dava açarım veya benzer bir karşılığında bulunabilirim. Bu biraz da samimiyet göstergesine de girebiliyor. Bazı kişiler bana küfredebilir demek ve ben de o bazı kişilere küfredebilirim demek. Mesela bir ortamda rahat rahat küfür edebiliyorsan o ortamda biraz da samimiyet olabiliyor. Hatta küfredemediğimiz, daha rahat konuşamadığımız yerlerde geriliyorum oğlum ben ya. Bununla alakalı bir konuyu defalarca anlattığım <laughs> için üzerinden geçmeyeceğim tekrardan. Sıkıyor beni. Ama bu şu demek değildir ki her ortamda da küfrederim. Yok. Burada biraz sert bir insan gibi gözüksem de insan içine karıştığımda fazlasıyla kibar biriyim. Veya bu konuda ekşi sözlüğe girdim. İnsanların düşüncelerine bakayım dedim küfürle alakalı. Her kafadan bir ses çıkıyor. Dediğim gibi farklı farklı konulardan yorumlanabilecek bir olay. İşte küfürler neden hep kadına yönelik? Değil. Erkeğe de yönelik. Ve ayrıyeten bu konuda şöyle bir şey de var. Mesela bazı ülkelerde kadınların da kendilerince küfürleri var. Sık sık kullanırlar onları da. Oradan da şey mi çıkartacağız acaba? Yani taciz, tecavüz tehdidi diye mi? Hayır. Bana kalırsa küfrün olayı şu. Tehdittir vesairedir değil. Benim kullandığım küfürlerden bahsediyorum daha çok. Bir, karşı tarafa hakaret vasıtasıyla, hani küfür sayılan hakaretler var ya, onlardan diyorum. Aşağılamaya çalışıp kendini rahatlatmak üstünlük duygusuyla. İkincisi de negatif durumlar karşısında deşarj olmaya çalışmak. Büyük ihtimal küfür kullanmıyor olsaydı insanlar sinir durumlarında fiziksel bir şeye de geçebilirlerdi. Ben en azından böyle düşünüyorum. Tabii ki bunun çeşitleri var. Dediğim gibi bazıları tehdit ediyor. Sana şöyle şöyle yapacağım, böyle böyle yapacağım. Bu farklı. Bu tehdit. Bazı kesimler bunun arasındaki farkı oturtamıyorlar. Normaldir de bu. Çünkü bazı şeylerin üzerine biraz düşünmek <laughs> gerekiyor. Evet, ben de küfrü düşündüm bugün. Küfür hakkında ne olabilir? Küfrün temeli ne? Biraz küfrü araştırdım. Ve işin doğrusu küfür olmasa daha stresli bir insan olabileceğimi düşünüyorum. Benim için olağandır ama dediğim gibi herkese de etmemeye çalışırım. Çok da uzatmadan sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.